Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden 14 Mayıs. Büyük seçimin olduğu gün. Biz sabah erkenden gittik, oylarımızı kullandık. İnşallah ülkemiz için hayırlı bir sonuç olur. Şimdi evde de canım sıkıldı. Ben de bir tatlı yapmaya karar verdim. Tiramisu yapacağım. Onun için şimdi markete gidiyorum. Malzemeleri alacağım. Eve gittiğimde sizlerle tarifi paylaşacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Eve geldim şimdi. Hemen şipşak bir mercimek çorbasıyla mercimekli pilav yaptım. Daha doğrusu kırmızı mercimek çorbasıyla yeşil mercimek pilavı. Niyeyse canım bugün onlardan istedi. Daha sonra tatlıya başlayacağım. Tatlı için de zaten evde olmayan malzemeler labne, kedi dili aldım bir tek. Çok da maliyetli olmuyor. Zaten kedi dili 17 lira, labne 20 lira. İçine de 1 litre kadar bile koymuyoruz süt. Yani yuvarlak hesap 50 liraya bir tepsi tatlı elde edeceğiz sizlerle beraber. Birazdan tarife başlayacağım. Kedi dili tiramisu için ilk olarak muhallebisini yapmaktan başlayacağız arkadaşlar. Muhallebisi için de tencereme 3 su bardağı süt ilave ediyorum. 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 tane yumurtanın sarısı ve 4 yemek kaşığı şeker kullanacağız. Bunu şimdi güzelce eritiyoruz. Bütün malzemeleri birbirine karıştırıyoruz. Daha sonra tenceremizi ocağa alıp muhallebisini pişirmeye başlayacağım. Muhallebi piştikten sonra da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da bir paket labne ilave edeceğim. Muhallebimizi ocağa aldım. Güzelce başında bekleyerek karıştırıyorum topaklanmaması için. Koyu kıvam alınca ocaktan alacağım. Muhallebimiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bir tık daha kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, muhallebim biraz ılıklaşana kadar ben de ıslatacağım, kedi dillerini ıslatacağım sosu hazırlayacağım. Sos için bir su bardağı süt kullanacağım.
Bir yemek kaşığı toz şeker. Bir yemek kaşığı da granül kahve kullanacağım. Bunu güzelce erittikten sonra borcama kedi dillerini ıslatarak dizeceğim. Şimdi ıslatmaya başlıyorum. Bu şekilde borcamızın şekline göre diziyoruz. Hepsi aynı hizada olacak şekilde. Çok fazla sütte bekletmeyelim çünkü hemen eriyebiliyor. Sütüm soğuk olduğu halde. Bu şekilde kedi dillerimi dizdim. Şimdi ilk sıcaklığı çıkan muhallebimize labnemizi ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyoruz. Blender'dan geçmeme gerek kalmadı. Hiç topaklanma olmadı. Eğer sizde topaklanma olursa blender'dan da geçebilirsiniz. Muhallebimizin kıvamı güzel oldu. Şimdi kedi dillerimizin üzerine ilave edeceğim.
Evet arkadaşlar, tiramisumuz hazır. Ben üzerine kakao serpiştirdim. Şimdi dinlenmesi için buzdolabında yaklaşık 2 saat kadar dinlendireceğiz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenip bana destek olmayı unutmayın. Destekleriniz ve yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Bugünlük hoşça kalın.